Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız canlarım benim. Alın bakalım niyetlerinizi. Neyse halimiz, çıksın falımız. Hadi bakalım. Hemen bak şurada temiz bir kalp var. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen burada bir yüzük çıkmış. Ee, bir gönül olayıyla ilgili ani bir gündem değişikliği, ani bir gelişim bak. Şimdi bir yüzük burada, bir yüzük burada çıkmış. Ee, şimdi böyle ani bir şekilde arada birazcık hani bu yüzük olayı biraz zaman varken bak o zaman yaklaşmaya başlamış. İki yüzük yavaş yavaş birleşmeye başlıyor. Arada bir yol var. Sanki e, önce bir yola gideceksiniz, sonra bu yüzük olayı için bazı gelişmeler var gibi görünüyor. Hadi bakalım. Ani bir gündem değişikliği olacak hayatınızda. Yani hayatınız bambaşka bir yöne doğru evrilmeye başlıyor arkadaşlar. Evet. Resmen burada bak. Resmen yüreğin kabarmış, sıkıntın var. Önünde bir aydınlık kapı var. Bak o kadar artık bunalmış, sıkılmışsın ki o kapıların bir an önce açılmasını ve o kapılardan bir an önce geçmek istiyorsun. Çünkü artık yaşadığın bu sıkıntılı, bunalımlı durumlardan kurtulmak istiyorsun. Yani zaman zaman da artık böyle gücüm kalmadı der gibi buluyorsun yani kendini. Bak kapının tam bu yanında bekliyorsun sen. İnşallah kapın da burada tez vakitte açılır inşallah. Ee, bugünlerde kendini biraz böyle karmaşık olayların içinde buluyorsun. Şimdi böyle kiminle konuşsan, kiminle işte böyle muhabbet etsen hep böyle bir sıkıntılı durumlardan bahsediyorlar sana ve sen böyle birazcık zaten kendi sıkıntın da var ve böyle resmen bunalmışsın. Hani dinlemesen olmaz ama dinlesen akıl da veremiyorsun. Ne yapacağını şaşırmış durumdasın. Hemen burada temiz bir yola gideceksin. Bak burada yatmış birisi var. Şurada gördünüz mü? Boylu boyunca yatmış biri var. Burada da bir, iki, üç ve dört kişi. dört kişi bir yola gideceksiniz. Bu yatmış kişi ne, neyse acaba bu yatmış? Keyif mi yapıyor acaba? Olabilir. dört kişi, bu kişi kimse bunun yanına doğru yola çıkıyorsunuz. Bak burada birisi var. Bir erkek bu. Sanki burada bir ağaç var. O ağacı kökünden sökmeye çalışır gibi. Şimdi hayatınızdaki insan ya da eşiniz bile olabilir. Hayatınızdaki insan bugünlerde size biraz zorluklar çıkartıyor olabilir. Resmen yeşerttiğiniz ağacınızı kökünden sökmeye çalışıyor. Şimdi bu e, nasıl söyleyeyim size? Sanki böyle düzenini bozmaya çalışır gibi çıkmış. Belki sizi bazı konularda zorluyor olabilir. Yani e, iş ondan çıksın da siz yapmış olun gibi sizi bazı konularda zorluyor olabilir. Ama siz sakin olun. E, böyle hiçbir şeyi siz önce başlatmayın bence.
Burada bir anahtar çıkmış. İnşallah bir şey sahibi olacaksınız. Bunun önündeki engeller yavaş yavaş kalkmaya başlıyor. Etrafınızda bir sürü bak galiba sosyal çevreniz bayağı kalabalık olabilir. Şimdi böyle hep bir kalabalık ortamlarda çıkmışsınız. Hep böyle bir, şimdi bugünlerde biraz da yalnız kalmak istemiyorsun. Yani biraz kalabalıkların içinde olup kafanı dağıtmak istiyorsun gibi çıkmış. Hemen burada kısa bir yola gideceksin. Bir N harfi çıkmış. N harfli biriyle bir yola gideceksin. Kısa bir yol, çok uzun bir yol değil. Evet, böyle bir çarşı pazar gibi sanki böyle bir kalabalıkların içinde bulacaksın kendini. Bak böyle aydınlık kapılar açılıyor önünde ve bir sürü yolların var. Zaten bu yollara da aslında gitmek istiyorsun. O istediğin yolların hepsi açık çıkmış. Şurada bir kuş var bak. Çok büyük müjdeli bir haber geliyor. Şimdi hayatında birisi var. Böyle çok uzun zamandır birliktesin. Belki evli bile olabilirsiniz. Şimdi bu hayatındaki insandan bir nankörlük görebilirsin. Çok dikkatli ol. Şimdi böyle etrafındaki insanlar tarafından destekleniyorsun. Ama bu gördüğün, yani sana yaptığı bu nankörlüğü unutamayacaksın yani. Çok büyük bir nankörlük görebilirsin. Dikkat et. Yani şöyle diyeceksin. E, bu zamana kadar yaptığım emeklere yazık. Yani insan e, gördüğü nankörlüğe değil de emeklerine üzülüyor. Şunlar senin e, kardeşlerin olabilir, ailen olabilir. Bunlarla böyle bir dertleşme, bir konuşma falan gibi bir şeyler e, yaşayacak olabilirsin. Hemen böyle hanenin içinde çok güzel bir şekilde güçleniyorsun. Şuradaki dudakları gördünüz mü arkadaşlar? Sanki öpücük yapar gibi bak. Görebiliyor musunuz? Bakın şu, şurası. Bozdum. Böyle sanki dudaklarını <laughs> öne doğru uzatmış öpücük yapar gibi. Şurada bir erkek var. Kafasının üstünde bir takım soru işaretleri var. Arkadaşlar bakın böyle yanınızdaki, yakınınızdaki insanlara bir dikkat edin. Bak burada ne çıkmış biliyor musunuz? Hani böyle videoya çekerken böyle play yazıyor ya bak. Şöyle bir ok. Göster, görebildiniz mi? Bakın konuşmalarınıza dikkat edin. Kimin yanında ne konuş, hep diyorum, kimin yanında ne konuştuğunuza dikkat edin. Siz farkında olmayacaksınız ama bak birisi sizi böyle bir videoya çekiyor bence. Resmen o çıkmış. Ne dediğinize dikkat edin. Belki bunu sizin aleyhinizde kullanabilir. Evet şurada bak. Yakında güzel güçlü konumlara geleceksin. Güçlü bir pozisyona geleceksin. Sıkıntılarını inşallah atacaksın. Güzel gelişmeler olacak hayatında. Şu an sadece biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Bu sıkıntılı zamanlarda hiçbir şey kalıcı değil. Sonuçta her şey geçici. İnşallah bunlar da geçecek. Evet biraz üzülmüşsün, biraz kırılmışsın ama geçmeyecek değil. Hadi bir de tabağımıza bakalım.
Şimdi ben aslında notlar almıştım sorularınız için. Ama onları unuttum. Arkadaşlar ben zaten e, birkaç gün sonra yine bir canlıya yapar, canlı yayın yaparız. Orada yine soruları cevaplarız. E, yarın öbür gün gibi yine sorularımıza cevaplar ararız. İnşallah doğru cevapları da buluruz. Evet. Karmaşalar, karışıklıklar. Burada kocaman bir kuş çıkmış. Bak bu çok güzel bir kuş. Evet, hanenin içi karışık falan ama bu karışıklıklar geçmeyecek değil. Bak burada kuşun kuyruğuna bakar mısınız? Çok böyle güzel kuyruğunu böyle açmış. Bak burada bir tam ortada bir kalp var. Sanki sen şu anda o kadar kalbin kırılmış ki şu anda zannediyorsun ki her gelen kalbinden bir parça söküyor. Her gelen kalbinden bakar mısın? Bak herkesin eli kalbine uzanmış. Her gelen oradan bir parça söküyor gibi. Yani böyle laflarıyla, sözleriyle, hareketleriyle insanlar seni o kadar kırmışlar ki kendini insanlardan uzaklaştırmışsın. Artık kırılmak istemiyorsun, artık üzülmek istemiyorsun. Hayatına her giren insan ve onun yakınları resmen sana yılanlık yapmışlar. Artık diyorsun ki böyle şeyler yaşayacaksam hiç kimseyle birlikte olmak istemiyorum. Herkes benden bir uzak dursun diyorsun. Ama tabii ki yani yanımızda hiç kimse olmadan da olmaz. Biz belki de o bizden mi kaynaklanıyor acaba? Biz mi çok taviz veriyoruz? Ondan dolayı mı insanlar bize bu şekilde davranıyorlar? Belki de bunun bu sorunun cevabını bulursak bir daha bizi kimse kıramaz. Şurada üç kişi var bak, görüyor musun? Sadece kafalar görünüyor. Bunlar senin hanene doğru yönelmişler. Şurada bir iki katlı bir ev var. O ev konusuyla ilgili görüşmeler yapacaksın. Hemen şurada iki pencere. İki <laughs> Şimdi bir tane e, takipçimiz var ya, gene ev gene arsa ama çıkıyor. Seni de ev ve arsa sahibi yapacağım arkadaşım. Söyleye söyleye sana da oldurtacağım inşallah. Olunca bana söylersin. Bak güzel bir ev. Şurada birisi var, gördün mü? Elinde baston gibi bir şey var. Bak bastonu var. Bu evle ilgili bak. Bu bir erkek sanki. Bu evle alakalı bir durum. Bu sizin belki babanız olabilir. Şöyle bir ev olayı var. Bu evle ilgili bazı gelişmeler var. Evet, burada iki tane kısmetim var. Şurada çok güzel bir balığım var. Bakar mısın? Bak karanlığa bir mum yakmışsın. Bak mumunu gördün mü? Bak alevi. Bir mum yakmışsın. Bu sıkıntılı, dertli, sıkıntılı zamanları geride bırakmaya karar vermişsin. Bir mum yakmışsın. Bu mumun ışığı inşallah seni aydınlatacak. Bunlar da senin kısmetlerin. Bak inşallah muradına ereceksin. Bu ev konusuyla ilgili bazı gelişmeler olacak. Bunlar seni mutlu edecek.
Şurada birisini elinden tutmuşsun resmen, onu bir böyle o aşağı düş, düşmek üzere uçurumdan ve sen onu elinden tutmuşsun, yukarı doğru çıkartmak istiyorsun. Ama farkında değilsin ki bu yukarı çıkartmak istediğin insan yukarı çıktığı zaman seni aşağı itecek. İnsan, etrafındaki insanlara fazla güvenme. Şunlar iki parça kısmetlerin. Şurada bir erkek var. Şöyle bak. Gördün mü? Şöyle oturmuş. Bunlar onun kardeşleri olabilir şu üç tanesi. Hatta yukarı çıkarmak istediklerinden bir tanesi bile. Bak. Bunlar hepsi birlikte seninle alakalı bazı konularda karar vermeye çalışıyorlar. Şimdi senin birlikte olduğun insan ya da eşin, bilmiyorum. Ee, her şeyi hep hesaplı kitaplı. Hiçbir şey böyle tesadüfen gelmiyor başınıza. Her şey hesaplı kitaplı. Ee, bunlarla birlikte hep oturulup konuşulup sonra karar veriliyor ve senin için uygulamaya geçiliyor. Yani nasıl bir insanlar, gerçekten yazıklar olsun. Şurada bir balık var. Güzel bir kısmetin var. Şimdi bunlar var ya, senin kısmetinle ilgili. Şimdi sana güzel bir kısmet var. Güzel bir e, kısmet yakalayacaksın. Bu kısmetinle ilgili sen bile daha konuşmazken onlar senin bu kısmetinle ilgili konuşmalara başlamışlar bile. Evet, şurada bir temiz aydınlık. Sen kendine mum yakıyorsun, yolunu aydınlatıyorsun. Sıkıntılı insanları hayatından çıkartacaksın. İnşallah rahatsın. Keyfin yerine gelecek. Sana faydası olmayan, seni üzen, seni yıpratan, sana kötü gelen herkesi ve her şeyi çıkar hayatından gitsin. Çıkaramıyorsan bile o şekilde mutlu olmaya bak, ne bileyim ya. Bak bunlar da senin gözyaşları. İnşallah sevinç gözyaşları olur. Evet, şöyle toplamda da bakarsan böyle sıkıntıdan yükselme, sıkıntılarından böyle bir yükselmeye başlayacaksın. İnşallah her şey iyi olacak. Artık iyi olsun inşallah. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.